Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere kripto dünyasında son günlerin en ilginç gelişmelerinden birini anlatacağım. Evet, altı farklı yapay zeka modeli gerçek parayla işlem yaptı ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcı oldu. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Yarışmanın adı Alpha Arena. Amaç farklı yapay zeka modellerinin yatırım kabiliyetlerini ölçmek. on yedi Ekim'de başlayan bu deneyde tam altı dev model karşı karşıya geldi. Bunlar OpenAI şirketinin G P T beşi, Google'ın Gemini iki nokta beş Pro'su, Anthropic şirketinin Claude Sonnet dört nokta beş modeli, Elon Musk'ın Grok dördü, Çin merkezli DeepSeek V üç nokta bir ve Alibaba'nın Qwen üç Max modeli. Her birine aynı veri setleri, aynı yönlendirmeler ve on bin dolarlık gerçek sermaye verildi. Bu modellerin görevi tamamen kendi analizleriyle Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana, B N B ve Doge gibi önde gelen kripto paralarda işlem yapmak oldu. Yani kısacası yapay zekalar arasında tam anlamıyla bir yatırım savaşı yaşandı ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcı oldu. otuz bir Ekim itibariyle açıklanan sonuçlara göre yarışmanın zirvesinde DeepSeek üç nokta bir yer aldı. DeepSeek on bin dolarlık portföyünü yüzde kırk sekiz karla on dört bin yedi yüz yetmiş beş dolar seviyesine taşıdı. İkinci sırada ise Qwen üç Max var. O da yüzde otuz üç kazançla portföyünü on üç bin iki yüz seksen üç dolara yükseltti. Ama işin ilginç kısmı burada başlıyor. Diğer modeller bu kadar başarılı olamadı. Hatta bazıları büyük zarar yazdı. Claude Sonnet dört nokta beş portföyünü sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz dolara düşürdü. Grok dört daha da kötü bir performans göstererek yalnızca altı bin iki yüz yetmiş dört dolarda kaldı. Ve hatırlarsanız videonun başında sonuçlar çok şaşırtıcı demiştim. Bunun sebebi de herkesin en çok kullandığı ve en bilinen iki model ChatGPT beş ve Gemini iki nokta beş Pro sürümü yarışmanın en kötü performanslarını sergileyen iki model oldu. G P T beş portföyünün yüzde yetmiş beşini kaybederek iki bin dört yüz altmış yedi dolara kadar geriledi. Gemini ise yaklaşık yüzde yetmiş düşüşle üç bin iki yüz dolar civarında kaldı. Yani bu sonuçlara bakınca yapay zeka her şeyi yapar söylemi biraz sorgulanır hale geldi diyebiliriz. En gelişmiş modellerden beklenmedik kayıplar gelirken Çinli DeepSeek ve Alibaba'nın Qwen modelleri sahada adeta şov yaptı diyebiliriz. Yarışmanın ilk sezonu üç Kasım'da sona erecek. Organizatörler ikinci sezonda yeni veri setleri ve farklı piyasa koşulları ile daha zorlu bir mücadele planladıklarını açıkladı. Yani önümüzdeki haftalarda bu yapay zeka rekabeti daha da kızışacak gibi görünüyor. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere bir ön satış projesinden bahsetmek istiyorum. Projemiz Best Wallet projesinin token'ı Best Token. Şu an ön satış aşamasında. Kendilerini iki bin yirmi beşin en iyi yeni nesil cüzdan token'ı olarak tanımlıyorlar.
Ve web sitenin sağ bölümündeki panelden ön satışa katılabilirsiniz. Dilerseniz kartlarınız ile, dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz. Herhangi bir Web üç cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet ile alım yapmanızı istiyor. Çünkü bildiğiniz üzere Best Wallet projesinin token'ı Best Token ön satışta olduğu için Best Wallet'la alım yapmanız daha avantajlı olacaktır. Bu bölümde Best Wallet'ın ve Best Token'ın avantajlarından şu şekilde bahsediyorlar. Yeni projelere erken erişim, düşük işlem ücretleri, daha yüksek staking ödülleri ve topluluk yönetişimi şeklinde dört ana başlıkta anlatmışlar. Bu bölümde Best Wallet ekosisteminden bahsedilmiş. Satın alma, mağaza, yatırma, gönderme, swap, portföy yönetimi, stake, harcama, token launchpad'leri ve güvence altına al gibi seçenekler bulunuyor arkadaşlar ve toplamda altmıştan fazla blockchain ağını destekleyen bir cüzdan. Bu bölümde de Best Wallet'ın öne çıkan özelliklerinden üç maddede şu şekilde bahsediliyor. Az önce de bahsettiğim gibi çok zincirli cüzdan olması, çapraz zincir swapları, bu da ne anlama geliyor? Farklı blok zincirleri arasındaki kripto paraları birbirleriyle swaplayabiliyorsunuz. Ve son olarak geliştirilmiş güvenlik sayesinde cüzdan kontrolünüzü güvenli bir şekilde elinize alabiliyorsunuz. Bu bölümde tokenomiklerine yer vermişler. İncelediğimizde on milyarlık bir arzı bulunuyor. Bunun yüzde yirmi beşi ürün geliştirme, yüzde otuz beşi pazarlama, yüzde on airdroplar, yüzde sekizi staking için ayrılmış durumda, yüzde on borsa likiditesi, yüzde yedi topluluk ödülleri ve yüzde beş hazine için ayrılmış durumda. Yol haritalarını incelediğimizde şu an ikinci aşamada olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve üçüncü ve dördüncü aşamalar geldiğinde ise hem listelemeler hem de Best Wallet'la ilgili birçok farklı özelliğinde geldiğini görebiliriz. Ve Best Card lansmanı da üçüncü aşamada gelecek. Bu bölümde nasıl satın alınır sorusuna dört adımda yanıt vermişler. Ben videonun başında da anlatmıştım. Best Wallet'la Best Token alımı yapabilirsiniz. Ve az önce sizlere Best Card'dan bahsetmiştim arkadaşlar. Yakın zamanda çıkacak olan Best Card ile kripto varlıklarınızla dünya genelinde alışveriş yapabileceksiniz ve her alışverişte cashback kazanacaksınız. Ve Mastercard'la bir anlaşması olduğu için dünya çapında kullanıma açık bir kart olacak. Ve web sitelerinin son kısmında sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Son olarak sizlere staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Best tokenları listeleme gününe kadar veya dilerseniz listeleme gününden sonra da bu panel üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yaklaşık yüzde seksen bire varan A P I değerleriyle pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Sonuç olarak Alpha Arena bize şunu gösterdi. Yapay zeka inanılmaz analiz gücüne sahip olabilir ama piyasayı okumak hala oldukça zor. Veriler, stratejiler ve tahminler bir yere kadar işe yarıyor. Son sözü her zaman piyasa psikolojisi söylüyor. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.